Hepinize selam tekrar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bunu açıyoruz. Ya, bugün sizlerle birlikte bunu açıyoruz. Her, çok viral olmuştu. Ben de her, yani herkes açıyordu gördüğümde. Şimdi ben de açacağım. Bu arada üç yaşındayım. Neyse açıyorum. Acaba hangisi çıkacak? Bence kızların hepsi güzel. Ama ben ya şu giyinme şey olsun veya şu olsun veya gizli de olabilir. Bilmiyorum. Şu ikisinden biri olsun. Ama en çok istediğim gizli. Neyse açalım bakalım. Açıyorum. Aa, açıyorum. Ay. Huh, ay arkadaşlar açamadım. Aa, aa. Ya gider misin ben? Neyse. Arkadaşlar bakın böyle bir tane şey çıktı. Kız çıktı. Bakın burada delikler görünüyor zaten. Ama çıktı. Bakın istediğimden çıktı. Dur bakayım hangisini istemiştim. Açıyorum, hazır mısınız? Aynı zamanda bu anahtar. Şurada şey falan yok mu anahtar? Yok. Bunun içinde mi? Belki neyse açalım. Aa! Ama açamıyorum. Evet arkadaşlar şu çıktı ama hangisi olduğunu bilmiyorum. Şimdi burada iki tane var. Ya, <laughs> bir bu var. Bir şu var. Bir de bu var. Ama ben bunu istiyorum. İnşallah çıkar ya. <laughs> Üf, neyle açacağım ya? Açtım da geldim. Ya, ya, yani ağzım şeye geldi de. Ya. Bir susun artık. Susar mısın? Aa, arkadaşlar bakın bu çıktı. Şu. Ama ya ben bunu istememiştim ya. Arkadaşlar şu çıktı. Bu. <laughs> Kız olarak da. E, aynısı çıkmadı ki. Ha şu. Ay bir susun. Ha şu. Kız olarak da şu çıktı ama bu siyah saçlı. Ya ama bu siyah saçlı. Kahverengi saçlı değil ki. Neyse şimdi bunu açacağım. Yani birkaç kişinin açanı görmüştüm. Ya, ya. Bir tane bir tane şöyle ya bir tane şöyle dönen dünya çıktı. Dönüyor bu arada. Şöyle. Bu arada <laughs> içi de böyle böyle şey olabiliyor. Burası. Ay çok da sertmiş ya. Şey. Şimdi buraya nereye koyacağız şeyin? Dünyayı buraya.
Şöyle. Kızı, kız, kız belirtmemiş. Kızımız da şöyle bu şekilde. Beğendim ama şu, şu pembe saçlı veya sarı saçlı çıksaydı daha mutlu olabilirdim belki. Ya, ya, ya. Kızımızı da şöyle oturtturalım. Şey olmuyor ki ya. Üf, çıkmıyor ki. Oturmuyor ki işte. Bu arada library ne demek? İngilizce. Hı. Kütüphane demek değil mi? Sanırım kitap okuma yeri. Okul. Yok. Evet ya. Kütüphane gibi bir şey. Evet arkadaşlar, yaptım. Bu şekilde oldu ama işte görene kadar tabii ki de dağıldı. Dağılıyor çünkü. Durmuyor. Keşke şey olsaydı ya. Böyle yapıştırmak gibi şey. Neyse evet arkadaşlar böyle. Burası burada dönüyor. Neyse. Kızımız bu şekildeydi. Bundan bir çıktı. Bu tarz <coughs> Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanal Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Çok öpüyorum yani. Hepinizi çok seviyorum. Bye. Kanalıma abone olun. Yoksa küserim. Bakın sizin için bunları aldım. Yani anneannem aldı. Hoşçakalın. Bye.